Memleket bizim, bizim, bu memleket hepimizin. Kürtlerim halayını çeksin, Lazlarım horonunu tepsin, Zeybeğim dizini çöksün. Bu memleket bizim, bizim, bu memleket hepimizin. Aleviler semah dönsün, Müslümler secdeye varsın, düşmanlar haddini bilsin. Bu memleket bizim, bizim, bu memleket hepimizin. İster Yahudi ister Rum ol, her çeşit milletle dol. Gerektiğinde bu vatan için öl. Bu memleket bizim, bizim, bu memleket hepimizin. Yıllar geçse bozman özün, güzel söylen, güzel yazın. Hür ve özgür dimdik gezin. Bu memleket bizim, bizim, bu memleket hepimizin. Tüm çalışan herkes gibi durma çalış sen de ilerle. Atatürk gibi liderle bu memleket bizim, bizim, bu memleket hepimizin. Ve yine diyorum ki ne Alevi, ne Sünnisi, ne Kürdü ne Ermenisi. Her renk mutlu eder bizi. Bölücüler çatlan durun, sizler başka oyun kurun. Teşekkür ediyorum.